Sayın Noterim ve canlı yayınımızda bizleri izleyen kıymetli Bolulu hemşerilerimiz. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Koordinasyonu'nda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yapımı gerçekleştirilen Bolu Merkez Hak Sahipleri Konut Belirleme Kura Çekilişi'ne hoş geldiniz. Değerli Bolulu hemşerilerimiz, çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığı resmi YouTube kanalından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugünkü çekilişimizde seksen üç konutumuz, yüz doksan beş hak sahibimiz bulunuyor. Çekilişlerimiz Ankara altmış altıncı Noterliği denetiminde otomatik kura sistemiyle çekilmektedir. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığı resmi web sayfasından ilan edilecektir. Çekilişlerimizin Bolulu hemşehrilerimize hayırlı olmasını diliyor, kura programımızı başlatıyoruz.
Değerli Bolulu hemşerilerimiz, hak sahibi ve konut belirleme kurasını gerçekleştirdik. Konutlarımızın Bolulu hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyor, iyi günler diliyoruz.